Şule Akçay.
Akçay değil, Yıldız. Neyse önemli değil.
Şuraya bir imza alayım.
Buyurun, dur para vereceğim. Şöyle versem olur mu? Ha.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler, sağ olun. Melek! Melek gel bak ne geldi. Bu sökülecek mi ya? Melek! Çok güzel değil mi? Üç tane yaptım ben bundan. Çok zordu ha, gözüm aktı yaparken. <laughs> Orta sehpaya koyarız bunu, tamam mı? Çok güzel olur. Aa, bak bu da Melek'in hırkası. Bak, bu kadarcıktın işte. Ha, bak bu da battaniye. Bak bak bak. Kokuyor. Hala annem kokuyor. Evet bak. Anneannen kokuyor. Kokla bak. Böyle iyice çek içine. Hala gitmemiş kokusu. Anneannen bunu taktığı zaman böyle bu çiçekleri alnına yayılırdı biliyor musun? Sana da takalım mı? <laughs> Oy, tam anneannesinin kuzusu oldun ha. Anneannesinin kuzusu. Annesinin bir tanesi. Canım kızım. Evet. Başka ne varmış? Evet. Bu da böyle kaza.
Şşt! Ne lan bu
Gürültü.
Şey, kapı çarptı, tutamadım.
Ben şimdi sana bir çarparım. Anan nerede?
Şey, çarşıda
Sen ne yapıyorsun?
ders çalışıyordum.
Bir şey ekleyeceksin. Babacığım. Ders çalışıyordum babacığım. Söyle bakayım.
D- ders çalışıyordum babacığım.
Ha? Ders çalışıyorsun ama babana çalışmıyorsun. Olmaz böyle. Giy üstünü, geliyorum.
Hayırlı işler.
Güle güle.
Kolay gelsin. Bir kilo domates alabilir miyim?
Sağ ol. Bir kilo domates hemen.
Bir kilo da havuç alayım.
Hemen.
Portakal da alayım bir kilo.
Olur, olur. Domates.
Bir de muz verirsin üç dört tane.
Dört tane.
Tamam, dört tane.
Dört tane de muz.
Teşekkürler. Aferin benim kızıma. Araba mı yıkamış bu? Babasına yardım mı etmiş bu?
Ya ben tam yıkıyordum. Geldi indi dedi babacığım sana yardım edeyim mi? E dedim et kızım. Ya babalık budur. Çocuğu adam etmektir. Ben sana her şeyi öğreteceğim değil mi lan?
Aferin benim kızıma. Oh annesinin bir tanesi.
Şule.
Heh.
Ne yiyoruz?
Pirzola yapacağım Cengiz'im.
Ne diyorsun ya? Yeme de yanında yat yani.
Komşu hoş geldin. Yeni taşındınız galiba.
Hoş bulduk. Yeni yeni, çok yeni daha.
Ay çok telaşın vardır şimdi senin. Bir şeye ne ihtiyacın olursa seslen bana. Suna ben.
Sağ olasın, seslenirim. Kahveye gelirsin bana.
Gelirim gelirim sen bir yerleş de.
Tamam, sağ ol. İyi günler.
İyi günler.
Kim?
Tanımıyorum numarayı. Alo?
Hayret, hala hayattasın.
Efendim?
Turnasız yaşayamaz. En olmadı yataklara düşer demiştim senin için. Ama Allah var, sesin iyi geliyor.
Ne oldu? Bir şey mi oldu Turna'ya? Neden aradın beni?
Bilmem, olmuştur belki.
Ne oldu? Konuşsana. Bak ona bir zarar verirsen.
Ay çok korktum, çok korktum. Ne yapacağım?
Neden aradın?
Söyleyeceğim. Ama yüz yüze.
Nasıl?
Ne söyleyeceğimi merak ediyorsan kalkar buraya gelirsin.
Oraya gelemem. Yasak.
Aa bir şey olmaz, gel gel. Melek okulda. Keyfin bilir. Teklif var, ısrar yok. Ben gene de yazıyorum ama adresi. Mesaj atacağım konumu, tamam mı?
Abla ne oldu?
Şule. Beni evine çağırıyor.
Tuzak olabilir abla, gidemezsin.
Ya değilse, ya bir şey olduysa Turna. Ben duramam, ben gideceğim.
Abla dur, çok tehlikeli. Eğer polis seni Turna'nın yanında görürse ceza alırsın.
Turna okuldaymış. Hem bak o aradı beni. Konum da attı.
Ben de seninle geleceğim.
Yok sen burada kal. Gönül Hanım'ı yalnız bırakmayalım.
Ha abla bir dakika bir dakika dur. Senin verdiğin bileklik. Belki girerken çıkarken görürsün Turna'yı. Sen verirsin.
Haberleşiriz.
Tamam.
Geldin ha? Geç içeri geç. Ben de çayları koyayım. Geç geç şöyle salona. Geliyorum ben de. Rahatına bak.
Çay?
İstemem.
Sen bilirsin. Kahve de yaparım istiyorsan.
Niye çağırdınız beni buraya?
Niye çağırdım? Evimi düzenimi gör de yakamdan bir düş diye çağırdım. Bak Melek'in artık bir evi var, bir odası var, babası var, öz anası var.
Bu saydıklarınız bana hiçbir şey ifade etmiyor.
Ee, kedi de uzanamadığı ciğere mundar diyor tabii. Kedi de haklı.
Siz gerçekten bütün bunların e, Turna'yı mutlu edebileceğine mi inanıyorsunuz?
Niye inanmayayım? Sen inandın. Üstüne bir çatı koy, ayağına bir ayakkabı ver. Çocuk senin çocuk olur sandın. Oldu mu? Olmadı. Olmaz ki. Ben bir tek şuna çok üzülüyorum Zeynep. Meleği delirttin. Gerçekten delirttin. Yalanlarınla dolanlarınla çocuk sapıttı. Bak. Neler yazıyor. Bir bakar mısın Zeynep'ciğim şuna? Oku. Annemin kocaman gözleri var. Kocaman gözleri olan sensin bu arada. Acaba benim de büyüyünce gözlerim onunkine benzer mi? Benzemez. Benzemez çünkü onun annesi benim. Hiç çevirme başını. Hiç kaçma bunlardan. Çocuğun dengesini alt üst ettin. Sensin bu çocuğu delirten. Anladın mı? Ben değilim. Ama hepsini düzelteceğim ben. Benim her şeyim var Zeynep. Senin hiçbir şeyin yok.
Bunlar gerçek değil biliyorsun değil mi?
Bunlar gerçek. Bu ev gerçek, babası gerçek, ben gerçeğim. Kızımı seviyorum ya.
Tabii. Ara sıra çöpe atıyorsun ama. Yine sıkılacaksınız hayatınızdan. Melek'ten. Bu hayat çökecek, bu ev yıkılacak. Ama turna altında kalmayacak. Ben onu dışarıda kapıda bekliyor olacağım.
Canım. Hadi. Hadi canım. Hadi canım. Hadi.
Turna?
Melek. Hadi kızım içeri. Hadi. Gir.
İyi misiniz?
Ali Bey, nereden bildiniz burada olduğumu?
Duru arayıp haber verdi. Çok endişelenmiş. Ne oldu, her şey yolunda mı?
Değil. Hiçbir şey yolunda değil. Ama iyi olacağım. Turna için iyi olacağım. Güçlü olacağım.
Cahide Hanım bölmeyin demiştiniz ama sizi görmek isteyen biri var.
Kim?
Vay. İyi günler Cahide Hanımcığım.
Siz?
Ben yarım kalan işimizi halletmek için uğradım da.
Bir şey ister miydiniz Cahide Hanım?
Hayır Asiye, hayır.
Vallahi ben bir açık çayını içerim senin. Hadi.
Niçin geldiniz buraya? Ne cüretle?
Vallahi benim bir işim yok. Bizim bir işimiz var. Bakiye'yi almak için geldim de.
Ne bakiyesi? Aldınız ya bütün parayı.
Hoppala. Ya bir kere almakla olur mu Cahide Hanımcığım? Hı?
Zeynep'in haberi olursa anlaşma bozulur demiştim. Ama siz Zeynep'e söylemişsiniz. Ne yüzle geliyorsunuz buraya? Bilseydim o parayı da vermezdim size.
Ben kızınıza bir şey söylemedim ya. Nereden çıkıyor bunlar?
Çıkın hemen evimden. Çıkın, bir daha da buraya gelmeyin.
Sizin gibi bir adamla iş yaptığım için kendimden nefret ettirdiniz beni. Çıkın dışarı.
Vallahi Cahide Hanımcığım bak sana bir şey diyeyim ben. Denize düştün, yılana sarıldın olacak o kadar. Ama o paranın devamı gelmezse bu yılan seni sokar, haberin olsun.
Ben ne yılanlar gördüm sen biliyor musun? Hepsini de deliğe tıktırdım. Çürümelerini seyrettim orada. Eğer hemen çıkıp gitmezsen yarın kendini hapiste bulursun. Çık dışarı!
Bu iş burada bitmedi.
Melek! Gel bak ne yaptım sana. Gel. Cevizli kek yaptım. Süt de koydum. Hadi kızım gel. Bıçağı koyayım. Şöyle. Şunu da koyayım.
Kesin mi keki?
Kes anneciğim kes. Ama dikkat et bak dağılmasın. Hah, baban da geldi. Geldim geldim. Hoş geldin.
Yemek hazırdır inşallah.
Hazırlayacağım şimdi ama kek yap.
Ne keki lan? Ne keki ya? Açım kızım ben, aç aç.
Bağırıyorsun komşuların içinde ya. Duyacaklar şimdi.
Lan duyarlarsa duysunlar be. Allah Allah. Kek yapmış. Ulan ben elçilik oyna diye mi tuttum bu evi?
Ya ne yapıyorsun, manyak mısın ya?
Ha? Kendine gel. Nasıl konuşuyorsun lan sen benimle? Ha? Nasıl konuşuyorsun sen benimle?
Melek odana git. Odana git.
Bana bak, gebertirim seni.
Ne demek geber?
Yemin ediyorum dinime imanıma gebertirim seni.
Dur bir dakika, kolumu açacağım sen.
Ne oldu lan? Nikah kıyınca kalktı.
Nasıl laflar bunlar ya?
Ha? Mahvederim seni kızım, öldürürüm bak, elinden alamazlar. Anladın mı? Anladın mı? Elinden alamazlar seni. Bak gebertirim şunu seni.
Nereye?
Ulan hayır ben sizi.